Merhaba sevgili silah severler. Giresun Girsan Yavuz on altı. Geleneksel Yavuz on altı modelinde yaptıkları tabancanın dışında şu anda elimde olan tabanca M C yirmi yedi E. Öncelikle bir güvenlik kontrollerini yapalım. Tabanca boş, atım yatağı boş, şarjör yuvası boş, boş bir şarjör burada. Şarjör elimizdeyken şarjör kapasitesinden bahsedelim. on beş mermi kapasiteli, çift sıra şarjörlü, dokuz milimetre parabellum mermi atan bir tabanca. Şarjör diğer modellerinde olduğu gibi İtalyan Mekkar marka ama şarjör tabanlıklarını kendileri yapıyorlar. Plastik yere düştüğü zaman kırılmasın, ezilmesin diye. Evet, gelelim tabancaya. Tabanca aslında benim bayağı hoşuma gitti. Ben ince zarif tabancalardan hoşlanırım. Bu tabanca da bayağı ince bir tabanca. Tabancanın kalınlığına bakarsak otuz üç nokta elli milimetre diyor ama bu tabii bütün kontrolleriyle beraberdir. Emniyetlerin kalınlığı falan beraberdir. Sürgüsü bayağı ince bir tabanca. Niye sürgüsü ince? Çünkü bu tabancanın sürgüsü gövdenin içinde hareket ediyor. Alüminyum olan gövdenin içindeki tam boy kızaklarda hareket eden bir sürgü var. Dolayısıyla gördüğünüz gibi sürgünün üst kısmı oldukça sığ ama o sığlıkta atıcının rahatlıkla kavrayabileceği e, keskin, tabii eli zedelemeyecek kadar şey keskin, derin, pozitif e, sürgü tutma kertikleri, sür-, sürgü kontrol etme kertikleri söz konusu. E, gelelim gez arpacığa. Bir e, nokta arpacıkta, iki nokta gezde, üç beyaz noktadan fosforlu referans alan e, gez arpacık var. E, gez biraz Novak gezleri andırıyor. Arpacık da gezde her ikisi de kırlangıç kuyruğu geçmeyle monte edilmiş. E, tabanca şirin, küçük bir tabanca olmasına rağmen önünde Picatinny aksesuar rayı var. Bu aksesuara e, fener takmak Türkiye şartlarında imkanı var. E, sivil kullanıcı maalesef laser kullanamadığı için, yasal olmadığı için biz laser takamıyoruz ama fener takarak karanlıkta hedefi görmek imkanı var. Başka bir özellik de e, namlunun üzerinde iki tane, e, sürgünün üzerinde de iki tane olmak üzere e, delik var. Namlunun üzerindekileri delik, sürgünün üzerindekiler yarık. Bunun amacı e, namlu, e, atış sırasında Basıncı, basıncın bir kısmını, barut bas-, gazının bir kısmını yukarıya vererek tabancanın namlusunun şahlanmasına engel olmak. Ee, Türk silah severleri bu tarzda üstü delikli tabancaları çok seviyor. Ee, bir göreceğiz bakalım atışta ne kadar şahlanmaya mani oluyor. Ee, beraberce yaşamak imkanına sahip olacağız. Ee, dedim ki ya biraz evvel ben bu çok güzel bir tabanca ama şimdi sökeriz, içine de bakarız. Hani üstteki delikler olmasaydı daha iyi olurdu dedim. Dediler ki var. M C yirmi yedi S modeli üstünde delikler olmayan standart model. Ee, o bana daha fazla hitap ediyor açıkçası. Ben çok fazla böyle delikli tabancaları sevmiyorum. Biraz da sesi arttırıyor. Yani hani bazı sesi gür çıksın isteyen dostlar var. Onlar için uyar bu kısa namlu ve delik fazla ses e, çıkartır ama biz sesi duymamak için kulaklık takıyoruz. Yani benim açımdan ses ne kadar az olursa o kadar iyi. Ama tabii bakış açısı. Evet. Bir e, Colt Browning kısa geri tepme e, kilit sistemi var. Bu kilit sistemi e, sürgüyle namluyu bir noktadan kilitliyor. Biraz evvel söylediğim gibi e, sürgü gövdenin içinde yürüyor. Çift taraflı bir emniyete sahip. Bu emniyet hem sağ ak hem solak atıcıların kullanabileceği bir emniyet ve kurulu kilitli taşımak imkanına sahipsiniz. Bu tarzda emniyetli. Bir daha kontrol ettikten sonra tetik düşürelim. Ee, bir de sol elle düşürelim bakalım nasıl olacak. Aslında kabza sırtı da e, kabza kapağı ile beraber döndüğü için sırtındaki pürtükler son derece e, güzel kavranmasına imkan veriyor tabancanın. Benim el gibi küçük elli tab-, el, e, atıcılar için de bu bir avantaj. Bakalım tetik sol ele biraz sert geldi. Acaba sol olduğu için mi tam anlayamadım. Evet, yani üç kilolar mertebesinde bir tetik e, var. Bir de double action'a bakalım. Aa, çok akıcı ve bir çift hareket tetiği var. Sanki tek hareketten daha bile güzel çift hareket tetiği. Çok akıcı ve rahat bir çift hareket tetiği var. Tabancanın ergonomisi dolayısıyla tabancanın görüyorsunuz hiç namlusu aşağıya düşmüyor. Bir de sol elle deneyelim bakalım. Evet, şu çok akıcı bir çift hareket tetiği var. Sökelim bakalım içinde ne var? Ee, bunun şeyi Anıl Bey ters çevrilebiliyor mu? Şarjör düşürme düğmesi.
Yok.
Yok, bunun düş-, e, dönmüyor. Tek taraflı şarjör düşürme düğmesi. Ee, Diğer modellerinde ben değişiyor muymuş?
Değil. Değiş, on değişiyor.
Tamam. Tamam. Çift taraflı olabiliyormuş. Yani çıkartıp öbür tarafa taktığınız zaman e, solak atıcılarda e, şarjörü sol elle düşürmek imkanına sahip olabiliyorlar. Ben şey yapıyorum. Sağ, sol elle atarken iş, e, yani sol el antrenmanında işaret parmağımı kullanarak e, düşürüyorum. O da bir avantaj sağlıyor bana. Evet, sökelim bakalım nasıl sökeceğiz. Şurada bir e, küçük delik var. Bu deliği içeride bir beyaz renk görününceye kadar tabii silahın emniyet kontrollerini yapıyoruz tekrardan. Geriye çekiyoruz. O beyazlık göründüğü anda şimdi size de göstermeye çalışacağım o beyazlığı. Tam görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurada bir beyazlık geldi şeyin içine. Deliğin içine bakın şimdi kayboldu. O beyaz göründüğü anda sert bir şeyle bu taraftan bastırdığınız zaman çıkartabiliyorsunuz. Sürgü elde. Tümleşik olmayan iki parça bir yay var. Ne yay diyordunuz bunlara?
Biz ezme yani.
Ezme yay diyorlar. Bu benim yaprak yay diye bildiğim ezme, yani e, yassı kesitli bir yay e, ve metal, çelik bir e, geri getirme miline sahip. Geri getirme milinin ucunda bir pin var. Bir e, nokta var. Bu noktanın e, namlunun altındaki yerine geçerek sabitlenmesi söz konusu. Sökersek namluyu badem şeklinde bir e, kilit yuvası var. Bu badem şeklindeki yapı sürgü tutma ya da bırakma mandalının içine geçmesini sağlıyor ve sürgü geriye giderek namlunun gerisinin aşağıya düşmesini sağlıyor ve buradaki kilit sürgüdeki yerinden kurtuluyor. Şöyle bakarsak kilit aşağıya indiği zaman buradan kurtuluyor ve serbest olarak hareket ediyor. Evet, parlak bir e, krom kaplı, güzel parlak bir e, atım yatağı rampası var. Gördüğümüz gibi biraz evvel de söylediğim gibi iki tane açılı V harfi şeklinde barut gazı yanlara çıksın, atıcının görüşünü kapatmasın diye e, delik delinmiş. E, namlu uç e, tıraşlaması da bayağı güzel. Temiz bir e, fem ağzı taşlaması yapılmış. Gelelim sürgüye. Sürgüde de herhangi bir takım izi göremiyorum. Son derece parlak bir yapıya sahip. Burada bir e, iğne blok emniyet e, pistonu var.
Son derece basit. Basit mükemmeldir. Ben basiti çok severim. Son derece basit bir yapıya sahip tabanca. M C yirmi yedi E. Benim kişisel tercihim <laughs> M C yirmi yedi S. Bu şey yani keyif meselesi. Bana soruyorlar bazen dostlar, ısrarla diyorum bana ne tabanca alayım diye sormayın. Çünkü tabanca seçimi kişiseldir. Sizin el yapınıza uyar uymaz benim sevdiğim, ben deliksiz severim, siz delikli seversiniz. Yani e, bu tartışılacak bir şey değil. Herkesin kendi keyfi, ihtiyacı, cebindeki parası, bütçesi, e, el yapısı, amacı, taşıyacak mı, taşımayacak mı? Bunlar değişik şeyler. Yani benim, benim kendi kişisel seçimim başkasının kişisel seçimine uymak zorunda değil. Ee, onun için bana ne olur sormayın ben ne tabanca alayım diye. Zaten marka söylemem. Kesinlikle. Şu marka tabancayı alın diye kesinlikle söylemem. O e, diğer markalara saygısızlık olur. Benim de e, ticari etiğime aykırı. Evet, biraz evvel söylediğim gibi bu uçtaki sivri nokta e, namlunun altındaki kilit e, bademinin yerine oturdu. Şimdi tekrardan tabancayı tak. Bayağı hafif alüminyum bir şey var. Gövde var. Yani taşınası bir tabanca. E, son derece e, hoşuma gitti. Ben bu tabancayı daha önceden hiç görmemiştim. Daha doğrusu sadece resimlerini görmüştüm. E, keyifli bir atış yapacağım diye düşünüyorum. Bakalım. Evet. Son derece rahatlıkla takıldı. Evet. M C yirmi yedi E. Bunun ağırlıklarına falan bakarsak altı yüz elli gram şarjörsüz olarak seksen gramda şey şarjör, şarjöre taktığın zaman tabii boş şarjörle düşünmemek lazım. Dolu şarjörle düşünmek lazım ama yani altı yüz elli gram bayağı hafif bir tabanca. Neredeyse polimer tabancalar, yani yarım kiloluk polimer tabancalara çok yakın bir tabanca. Benim e, tabancamda altı yüz seksen gram yanlış hatırlamıyorsam Walther P seksen sekiz C. E, ama bunun sürgüsü çok daha ince olduğu için oradan bir avantaj sağlıyor. Evet, e, güzel şirin bir tabanca. Hadi şundan bir tane paketleyin giderken götürün desem e, yapmayacaklar. Çünkü yasal bir takım gereksinimler var. Evet. Şarjör bunun olmadığı için tabii ki yerine oturmadı. Yerine oturmadığı için de sürgüyü geride kilitlemedi. Evet. E, beni sabırla izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler diliyorum ben. Girsan atış poligonundayız. M C yirmi yedi E üzerindeki iki tane kompansasyon deliği, yarığı, namluda da iki tane delik var. E olması alüminyum gövde olduğunu belirtiyor. Aksesuar raylı ve tam boy E, kızağın içinde yürüyen bir sürgü var. Evet. Buna bir beş tane koyalım. Hızlı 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 atalım. Çünkü e, çok e, büyük bir tabanca olmadığı için, yani kısa bir namluya ve boya sahip olduğu için e, hedefe toparlayıp yavaş atmak pek gerekmiyor. Onun için hedefi görüp beş tane hızlı atış yapacağım. Evet, beş tane hızlı atış. beşi de siyahın içinde. Ee, işte bir tanesi iki, bir, iki, üç, dört, beş, bir tane onda, bir tane dokuzda, bir tane sekizde, iki tane sekizde, bir tane de yedide. Evet, amaca uygun. Aynı hedefe bir beş tane mermi daha atacağım. Bakalım daha düzgün atabilecek miyim? Alüminyum gövdeli hafif bir tabanca olmasına rağmen e, atıcıyı yormuyor. Çünkü kabza ergonomisi gayet güzel. Benim küçük elime de oturuyor. İşte on taneden iki tane şu yedidekileri saymazsak bayağı toparlanan bir grupman elde ettik. Evet. Girsan M C yirmi yedi E.